Zübeyde Ana, Zübeyde Hanım, siz beni hep öyle tanıdınız, bildiniz. Heyhat, bir oğul doğurmuşum ki o oğulun peşinde koşamadım bile. Gün geldi, çay partisine gidiyorum dedi, cepheden çıktı. Padişahın ölüm fermanını verdiğinde öldü sandım. Ama o benim evladım olmaktan çok öteye geçti.
Bu gece sizler hayallerinize kavuşabilirsiniz diye hayallerinden vazgeçen bizlerin hayal olmadığını görmenin gurur ve mutluluğunu yaşıyorum. Hepimizden, hepinize selam olsun.
Mühendisi Sabiha Gürayman gibi döneme damga vurmuş zamansız kadınları araştırmacı yazar İlknur Güntürkün Kalıpçı tiyatro sahnesinde bir araya getirdi.
Ben 35 senelik Atatürk araştırmacısı, yani o bölümü bitirdikten sonra felsefeciyim aslında. İkinci bir bölüm olarak bitirdim. Arşiv araştırmacısıyım. Arşivlerde çalışıyorum. Gerek yurt içi gerek yurt dışı. Araştırmalarımı yaparken çok ilginç olarak 1919-38 arası 51 Türk kadınının dünyaya ilkleri hediye ettiğini gördüm. Ellerinde hiçbir imkan yokken tüm dünya kadınlarına rol model olan kadınlarımız. Daha sonra dedim ki o zaman kadınlarımızı bir şekilde anlatmaya başlayayım. Canlı tanıkları buldum. 1919'dan başladım 38'e kadar çıkan bütün gazete ve dergileri taradım. Arşivden çıkan belgeleri topladım. Ve çok büyük bir rakam. O anda bu kadınların bir şey fark ettim. Bu kadınların hayat hikayelerindeki o ince çizgiler bugün ne kadar kadın sorunumuz varsa, Türkiye'nin ne kadar kadın sorunu varsa hepsini çözebilecek derecede güncel, geçerli ve çözümsel önerileri akıl kulağımıza fısıldıyor. Gönül gözümüze de gideceğimiz yönümüzü, yolumuzu göstermişler. Yani bizim tekrar Amerika'yı keşfetmemize gerek yok. Nasıl çözeriz bu işleri dememize gerek yok. Zaten bir reçete yazıp bırakan kadınlar bunlar bize. Atatürk diyor ki efsane isimlerle bugünlere geldik diyor. Bu insanların hayat hikayeleri ülkenin karanlık ve endişeli günlerinde birer umut ve hayat ışığı olacaktır. İşte bunlar o kadınlarımız. Bize umut ve hayat ışığı veren kadınlarımız.
O dönemin sanat fedailerinden, hayat sanatçılarından biri olan, ülkesinin adını başarıyla temsil edenlerin temsilcisi olan ben Mihri Müşfik.
Tüm rağmenlere rağmen azı çok yaparak hayatın kaldırma kuvvetini keşfetmiş kadınların temsilcisiyim ben.
Parla hilal ve yıldızım, parla beyaz ve kırmızım. Türk'ün yolu Cumhuriyet, parla 100 yaşındasın. Parla hilal ve yıldızım, parla beyaz ve kırmızım.